Bak, bak yine mevsim bahara döndü. Ama yüreğim hala kışı yaşıyor. Zaman su gibi akıp geçerken gidişinle durmuş adeta. Geçmiyor, geçemiyor. Ben hala sendeyim. Her baharda, her yazda yine aynı olacak. Bu ömür böyle sensiz geçmeyecek. Seninleyken zaman daha bir farklı akıyor, daha bir güzel oluyordu sanki. Bahara ne çok ihtiyacı var oysa bu yüreğimin. İçim çiçek açsa yine, kuşlar, kelebekler uçuşsa bu gönlümde. Gelişinle yeşerse bu kuruyan umutlarım. Yine toz pembe olsa hayallerim, yeniden çağlasa sevinçlerim. Coşsa yine bu deli yüreğim. Ah, ah bir gelsen, bir dönsen geri. Kışları yaşayan bu gönlüm, bahara dönse yeniden. Engeller engel değildir ki sevmelere. Gel, gel ki bu gönlüm bahara ersin. Engeller, engeller engel değildir sevmelere. Gel, gel ki bu gönlüm bahara ersin.